Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Güç Ligi diye bir olay var. Güç Ligi, üçe üç etkinlikler, solo, duo her şey var. elli beş saniye sonra başlayacak. Bakalım şimdi nelerden bahsediyor oyun. Rastgele oyun modu ve haritalar. Şimdi siz bir karakter seçiyorsunuz ama haritalar rastgele geliyor diye yazmış. Sonrasında kendi takımının veya benzer seviyede diğer üç ve üç oyuncularla savaşlara katıl diyor. Sonrasında iki savaş kazanan ilk takım maçı alıyormuş. Oyun modları ve haritalar rastgele ve sık sık değişir. Dikkatli ol, sezon bittiğinde sezon boyunca ulaştığın en yüksek rütbeye göre ödüller alırsın diyor oyun. Evet, yirmi beş saniye var, heyecanlıyız. E, istediğiniz kadar girebiliyor musunuz buna? Power Play gibi değilmiş. Power Play bitti zaten biliyorsunuz. Şunu aşağı indireyim. Power Play bitti. on beş saniye var. Direkt olarak solo olarak bir maça gireceğim. Solo maça gireceksem eğer o da mister P olur ya. mister P ile girerim. mister P ile girelim. altı saniye, beş, dört, hemen dolacağız. Hemen dolacağız şuradan. Brawl Stars moduna da geçireyim mouse'u. sıfır saniye ve hadi başla dostum. Hadi. Hadi. Nereye gel? Evet, Güç Ligi buraya gelmiş. Solo. Hemen solo giriyoruz. Hemen solo giriyoruz. En yüksek ulaşabildiğimiz lige ulaşacağız. Kuşatma geldi. üçe üçmüş. Solo demiş ama. Hmm, mavi takım. Nomad, Barney ve Bilek Gücü ben. Yasakla diyor. Kardeşim burada neyi yasaklayacağız? Burada var ya aga, burada Tiki yasakla. Barney de tik dedi. Aga burada bir de yasaklayacaksak eğer, yani ben Nita'yı yasaklarım. Nita'yı mı yasakladı? Tamam. Tik yasaklansın. Hadi biri de seçsin artık. Şu Nomad da seçerse eğer. Nomad seçemedi herhalde. Nomad seçemedi. Maç sonlandırıldı. Nusi yanıt vermiyormuş. Hemen abi bir daha bir daha üçe üç etkinlikler var şu an aynen. Takım desek. Ha, takım arayabiliyorsun. Ben solo oynayacağım. Solo bir bulsun bakalım. Elmas kapmaca buldu. Haritalar random değişiyor. Çok güzel. Çok güzel. Bak bende mister P var. Bende mister P var. Kırmızı takım başlıyor diyor. Yasaklayacak olduğumuz karakterler. Ha, aa, bu sağa doğru gidiyormuş. Tamam, ben sadece ilk baştakiler gidiyordu sanmıştım. Burada şimdi elmas kapmacada neyi yasaklasak? Elmas kapmacada ben Tiki yasaklarım ilk defa. Çünkü ben uzak menzil vuruyorum. on sekiz on yedi saniye kaldı. Bir de Sprout'u yasaklıyorum. Bir de Byron'ı yasaklıyorum. Aa pardon ya, ben bir tane yasaklayabiliyormuşum. Bence Sprout olsun ya. Şey Sprout diyorum. Tick olsun. Ya da Byron olsun. Byron, Byron sıkıntı. Byron'ı yasaklayalım. Şu diğer arkadaş bir şey verse. O yine mi hazır vermedi? Tamam mı artık? Sonraki diyor.
Senin sıran diyor. Ben Byron dedim abi ama. Evet, Byron seçilsin. Artık herhalde tamamız. Bir kişi daha var. Ee, bir kişi daha seçme sırası geldi. Güç on diyor. Güç yedi. Abi bir dakika. Biz Byron mı aldık? Ha, yasakladığımız karakterler başka, seçtiğimiz karakterler başka. Güzel. Güzel. Ben şey zannetmiştim. Ben mister P'yi aldım ya ilk başta. Hep sürekli yasaklayacaklarımızı gö- gösterecektik ama Byron'ı aldık. Okey. Birinci tur iki maça, iki takıma ulaşan kazanır diyor. Herkes güç ligine girdi. Başlıyoruz. Şurada bir tane cim var. Aga, ateş edemedim ben az önce. Dur bakayım. Me- mevcut seviyelerinize göre giriyorsunuz. Öyle de bir olay var. Şu arkadaşa biraz can vereyim. O e, şey basarken ölmesin. Ben bir aksesuar basayım. Şimdi ben normalde Byron'ı almayacaktım ama Byron'ı da güzel oynarım. bir K yaptım biliyorsunuz. Şimdi içeride bir tane Jim var. Jin'e biraz vurduk. Hayır, ölmemem lazım. Şuna biraz can basayım. Reis sen biraz can al. Sen de al da. Yok ya, bizim adamlar. Attım ultiyi, son anda attım. Rakip harbi çok güçlü. Rakip güçlü hakikaten. Eyvah eyvah. Allah'tan şeye denk geldi. Şuradaki benim ultiyi kesmem lazım. Ulti bayağı sıkıntı çıkartıyor bize. dört elmas var şu an bizde. Bizim adamlar biraz Allah'a emanet oynuyorlar gibi duruyor ama. Attım abi ultiyi. İptal oldu onlar. Bir daha vurdum. Bir daha vurursam sekiz bite alacaktım, onu da vuramadım daha. Bir sürü elmasım var diye de uyarı getiriyor. Sen alma onları. Git. Git. Det. Det. <laughs> Al al al. Sen aksesuarla şey yapma. Sana can basalım biz. Evet arkadaşlar, galiba kazanacağız da şu aptal ölmezse eğer. Hah, hadi bakalım. İki maç kazanan turu kazanmış sayılıyor. İlk maçı oynadık. Hemen ikinci maç gelsin. Başlamasına mavi takım ilk galibiyeti aldı. Aynı karakterlere giriyoruz. Ben mister P almıştım bilseydim ya. mister P almıştım ben. İkinci tura başladık. Heyecanlı dakikalar bizi bekliyor. Byron bence fena karakter değil de. Ee, adam direkt rushlıyor. Aga sen ne yapıyorsun? Öyle işte aptal gibi arkamdan çıkarsan eğer. Öyle ölürsün işte. Bir daha vursam iyiydi. Duvara vurdum. Aa, çok kötü oldu.
Şuradan bay Cine vurdum. Bir daha Cine vurdum. Cine Cine bir daha vurdum. Ultiyi attım. Bizim adama can bastık Allah'tan. Aa oğlum. Ya adam var ya leş, yemin ediyorum leş. Can bastığım halde ölüyor ya. Oturacak, oturacak. Çok iyi. Oo, dodge atıyoruz. Dodge mekanik. Şuraya Allah. Aa, <laughs> berbat oynadım. Berbat oynadım. Çok berbat oynadım. Abi berbat oynadım. Rezalet oynadım. Ya. Elmas vagonu geldi. Vagonu görmedim bile. Çok kötü, çok kötü. Berbat, berbat. Bir maça daha girelim. İki olan kazanıyordu zaten. Bir maçı da kaybettik. Bir maç daha oynayalım. Abi orada çok kötü öldüm ya. Çok kötü öldüm. Biraz da sanki O B S var ya. O B S'in de takılmasını hissediyorum. Yani mermiler böyle ufak laglı geliyor. Kardeşlerim özür diliyorum sizlerden. Özür diliyorum. <laughs> Abi diğer yıldız gücü olsa işe yarar da. Çok iyi, çok iyi. Hadi sekiz bit doğu kardeşim, doğu. Seri doğu. Üzgün atıyor, üzgün atıyor. Sed atıyor. Eyvah, tutturamadık. Tuttursak iyiydi. Harbiden şu an sıkıntı durumumuz.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before.
Hemen şuradan biraz cam basayım. Bizim Nani nerede?
Did you think you could keep us
Bak bizim Nani'ye bak ya. Tam müptezel.
forget us now? Tides are changing.
Baksana ya, şuna bak. Varlığı yok ya. Varlığı yok, yemin ediyorum. Hiçbir altı... Ye ultiyi. Sen ye ultiyi. Oh. Vagona dikkat etmem lazım. Vagona dikkat etmem lazım.
Stop us now. We're not back in town, know what we're doing.
O yedi şeyi ama ölmeyecek o büyük ihtimal.
Shake the ground, you feel it moving.
Can you hear the sound?
Tutturdum ama. Hadi öl. Heh. Sana can basayım. Evet, kazanacağız sonunda da bu geri gelse. Bak salağa bak ya. Yemin ediyorum geri zekalı bak. Şuna bak. Bak geri gelse alacağız. Kendini ne kadar zora sokuyor ya. Tüh. <laughs> Evet, kazandık. Güç Ligi'ndeki ilk maçımızı kazandık sonunda. Solo modda gördüğünüz gibi solo modda bir e, aşamaya geldik. Alalım abi özel oyuncu simgesini. Hemen profilimizdeki özel oyuncu simgesini değiştirelim. Anında işte hemen yaptık. Mükemmel oldu simgemiz. Ödüllerimizi alalım. Ödüllerimizi alalım. Sonrasında ben hemen şimdi mister P alayım. Superstar Stu. E zaten Superstar değil mi bu? Pelerin mi değişiyor sadece? Hiç gerek yok. Bir daha giriyoruz Güç Ligi etkinliklerine. Hadi bakalım. Elmas kapmaca geldi. Çok güzel. Bu haritada ben mister P'yi alacağım. Yasaklayacak olduğumuz karakterler burada. Burada yasaklayacak olduğumuz karakterlerim. Emzi yasaklarım ben. Emzi yasaklansın. Emzi yasaklansın. Ben zaten yasaklanacağım karakteri seçmişim. Diğer arkadaşlar da seçsin. Sonrasında seçecek olduğumuz karakteri otuz beş saniye için seçme sırası. Evet, şu an karakter... Hayır, ben Colt'u seçmek istemiyorum. Benim, ben mister P seçeceğim. Hayır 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 hayır. Abi senin seçme sıran mı? Abi ben ne alacağım şimdi? Ben mister P alacaktım. sekiz bit alsam ne olur? sekiz bit. Hmm. Süre de azaldı. Ben sekiz bit alıyorum aga. Seç aga, seç seç seç. Tamam seç seç. Seç. <laughs> Seç abi. sekiz biti al. mister P'yi alacaktık ama gitti adam aldı. Rakip güçlü. Rakip güçlü. Herkes de on seviye. Maşallah subhanallah. <laughs> Bakalım neler olacak. Biraz zor olacak ya benim için. O B S açık ya. O B S açık. Bakalım inşallah atışlar. Atışlar sıkıntı aga ya. Ben mi sağa gideyim? Oğlum Byron sağa gider.
Mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. Dream of you all night. Feel the ocean, follow the signs.
Abi mahvetti bizi adam ya. Yemin ediyorum bizi var ya. Mahvetti o sahada. Colt ne yapıyorsun? Bak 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 dondu abi. Solo mod işte böyle oluyor. Baksana Colt sattı bizim bak. Allah seni var ya.
Before you know it, you are falling deep in love with me.
Az daha bekle reis. Sağda adam. Oo oo oo. Eee? Abi yedirdik de. Şu koltuğun az daha etkin rol oynaması lazım. Ne oldu lan? Sıkıştın mı? Abi bizimkiler satıyor ya. Abi satıyor bizimkiler ya. Satıyor bizimkiler. Salağa bak ya. Ya şu, şu mala bakar mısınız arkadaşlar? Abi süzme misin nesin ya? Süzme yoğurt musun nesin abi? Ben solo, ben mücadelelerin solo olacağını düşünüyordum. Yani soloda girebileceksiniz zannediyordum da üç ve üçmüş bu gelen işte. Takım girmeniz lazım. Burada işte bak şu otuz beş diye yazan bir beyni olmayan bir arkadaş var burada. Salak herif. İnşallah şu... Ya ortaya ben gideceğim normalde de. Allah'tan mister P oynayamıyor ha. Ya benim yarım kadar oynasa zaten zorlamıştı bayağı da oynayamıyor arkadaş bu mister P'yi. Oo kestim, mister P'yi kestim. Aga atar mısın şu ultiyi artık? Allah senin cezanı. Sağdan gelmesin şu adam. Hah. Oğlum sağa geçti var ya bizi. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şu bak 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 ultiyi nasıl bekletiyor bak. Oğlum bize atar adam ultiyi de neyse hadi bakalım. Ya geri gel ya, geri gel. Angus musun arkadaşım? İthal sığır mısın? Nesin ya? Bulgaristan'dan mı getirdiler seni ya? Ya abicim. Tüh. <laughs> Ya var ya yemin ediyorum böyle var ya. Seçip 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 maçımıza getiriyorlar ya. Bak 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 bir de adama kızıyor. Eğer sen bu videoyu izliyorsan var ya sen oyunu sil kardeşim. Sen daha bu oyunu oynama. Sen seri seri sil oyunu hemen. Hemen sil oyunu. Bir daha girelim. Bir daha girelim bakalım ne gelecek. Yine elmas kapmaca geldi. Yine aynı harita geldi ama çok zevkli. Bayağı zevkli. Şu yanımdaki adamların beyni olsa var ya mükemmel olacak. Ben şimdi Bilek Gücü klanından güzel bir takım kuracağım buraya. Güzel videolar alacağız. Yasaklanan karakter. Ben mister P'yi yasaklıyorum. mister P ağlattı bize. Tamam aga benim işim bitti. Şimdi bir karakter seçmem lazım birazdan.
Abi böyle kolsuz adamlar olur mu ya? Böyle kolsuz adamlar olur mu? Ne biçim adam bunlar ya? Colt ilk maçta Colt sattı. Diğer maçta Byron sattı. Oğlum destek karakter adam. Destek. Tüh. Ar- arayana yanıt vermiyormuş. Bir daha gireceğiz. Bir daha gireceğiz. Bir daha oyna diyeceğiz. Abi millet var ya satıyor satıyor. Soygun geldi güzel. Ya benim de bu O B S açık ya. Onun da biraz etkisi var. Yoksa biraz daha iyi oynarım. Abi yasaklayacak olduğumuz karakter. Abi Jessie'yi yasakla. Yok, Amber'ı yasakla. Amber aga. Amber'ı yasaklayacaksın. Amber nerede? Amber'ı yasaklayacaksın aga. Abi bu ne ya? Tamam işte yasakla bunu kardeşim. Hop hemşerim ne yapıyor bu? Lucas yanıt vermiyor. Oğlum millet var ya, millet var ya. Tamam, tamam, güzel, güzel. Güzel. Burada neyi yasaklayacağız biliyor musun? Burada Piper'ı yasaklayacağız abi. Kırmızı takım başla kanka. Takım liderinin yasaklama sırası. Yasakla kanka. Kırmızı takım. Biz, biz de Piper'ı yasaklayalım. Piper nerede? Bir cevap verse adamlar. Bir cevap verse. Tüh. Don John cevap vermiyor. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Yasaklamalar nasıl onları gördük. Ee, denk gelen adamlar nasıl oynuyor. Aptal gibi oynuyorlar gördüğünüz gibi. Satıyorlar, donuyorlar, kalıyorlar. Mutlaka güzel bir takım çıkartın. Arkadaşlarınızı alın. Onlarla birlikte oynayın. Yani güzel bir etkinlik. Bayağı da bir dört bin beş yüz yıldız puanı mı? yedi bin, sekiz bin, on bin. Abi biz var ya öttüreceğiz. Bu sezon elli maç oyna. Kaçakçı Penny özel kostüm alma seçeneği diyor. elli maç oynadan gelecek. Bu sezon yirmi beş maç oyna. Özel oyuncu simgesi. Hepsini alacağız. Orada da görevler var gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu bu etkinlik. Liderlik tablolarına da bakalım abi şuradan. Şu an burada da öttürenler var yani. Bakalım soloda dünyada birinci olanlar bakalım bir göster abi göster. Oha adam üçüncü aşamaya geçmiş. Maşallah maşallah. Hep kazanmış kardeşim. Cute Meli de dünyada takım olarak kazanan arkadaşlardan. Türkiye'de üçe ulaşan var mı? Biz Türkiye'de kaçıncıyız abi? Türkiye'de Sam Bentley hemen yapmış abi. Solo'da dünya Türkiye'de kaçıncıyım soloda? Bir maçta ben kazandım abi yani Türk soloda. üç yüz kırk yedinciyiz. Güzel. Galatasaray'dan Volkov hemen almış üç tane bini. <laughs> Allah'ına kurban. Güzel güzel. Güzel. En yüksek takım rütbesi, en yüksek solo rütbe. Bende mesela takım rütbesi gözükecek mi? Ben solo girdim ya. Ha, ikisinde de aynısı gözüküyormuş. Aynen. Evet, videoyu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz hepiniz. Hoşça kalın.